Merhaba Kızılcık Şerbeti sevenler.
Hoş geldiniz. Yine muhteşem bir bölümle karşınızdaydı Şerbo. <laughs>
Ve artı biz de muhteşem bir bölümde şu an sizlerle karşınızdayız. Öncelikle kanalımıza abone olduğunuz için, yorum yaptığınız için çok teşekkür ederiz. Portekizce olan yorumlar azaldı. <laughs>
O takipçileri kaybettik.
Onların artmasını istiyorum. Sen ne diyorsun?
Ben de çok istiyorum. Yani özellikle şu an bu videoyu izliyorsanız, yorum yaparsanız ya da Şerbo ile ilgili sizin de bir değerlendirmeniz varsa yazarsanız mutlu oluruz ki zaten biz de değerlendirirken sizinden gelenleri de değerlendiriyoruz.
Kafamızda değerlendiriyoruz. Şimdi başlayalım Şerbo'ya. Ömer'le Kıvılcım'dan başlayalım istiyorum. Ne diyorsun bu aşka? Ya her taraf yanıyor.
Yani herhalde biz ilk başlarda diyorduk ya bu ikilinin aşkı tuttu niye vermiyorsunuz diye bokunu çıkardılar.
Vermiyorum. Abarttılar.
O neydi öyle? Ya nereden geliyor bunlar aklına ya? Seni çılgın falan.
Sürpriz nikah geçtim. Onun öncesi tavla.
Tavla. O tavla sahneleri neydi öyle? Beni soymak mı istiyorsun falan.
<laughs> Ya bir şey söyleyeyim. Ömer'in net üstün çıkarası var. Sıfır çaba.
Aynen rica etmiş. Yönetmenden demiş ki o çünkü kızıl elma yarım elmada mı neydi o dizi?
Yasak elma.
Yasak. Kızıl elma yarım elma. Orada da çok orada da hep çıplak oynuyordu çok sahnede.
Gönül ama.
Dedi ki herhalde hani benim üstü çıplak sahnem yok mu?
Seyirci istiyor.
Orada Kıvılcım üstünü kat kat giyiyor falan. O Ömer'in hırsı.
Ömer.
Hadi gel bir tur daha oynayalım da bir eline vereyim. <laughs>
Çok hırslı adamla evlenmeyeceksin Kıvılcım. Bak sürpriz nikah yapmadan önce bu hareketlerini görecektin sen.
Aynen. Kudurdu, delirdi.
Kudurdu, deli. Gerçekten delirdi ama ya. Ay inanılmazdı. Gerçekten o sahne çok zorlayıcı. Bir de Metehan batmış.
Evet Metehan gidik.
Begüm ortada yok. Belki bir şeyler götürdü.
Ha Begüm gitti. Begüm nerede gitti?
<laughs> Begüm nerede?
Hayatımızdan ayrıldı.
Sessiz sinema gibi iki bölüm. O kesin Nilay'ın üniversiteden falan arkadaşı dedi rica etti ne olur ne olur.
İki story çekti gitti.
<laughs> Ben de burada oynadım diye atıyor işte.
<laughs> Aynen.
<laughs> Ondan sonra Doğa düzgün değil. Çimen desen hamile mi belli değil. Bu Çimen de Umut'a mı aşık olacak?
Aa, evet.
Neyse. Belli değil. O arada Kıvılcım hemen Sönmez'in tutmuyor eli ayağı. <laughs>
Kadını oraya getirttirip oturmuşsunuz, oturtmuşsunuz baş köşeye süt.
Zaten matem gibi simsiyahları giymiş orada.
Bir de bir şey diyeceğim. Sana smoking giydirseler giyip çıkar mısın işten? Hadi baba ne olur giyip çık smoking.
Hadi hadi ne olur. Met Gala mı lan bu?
Ay. Hiçbir şey olmamış gibi smokingle eve gidiyor.
Ay. Ay Kızılcık Şerbeti Met Gala yapabilir miyiz sonra?
<laughs>
Kimle giyinirsen? <laughs> Ay inanılmaz ya, rezil insanlar bunlar.
Evet, evet.
Neyse geçiyoruz. Ya bilmiyorum, aşkları abarttı ama fragmanda gördük. Ömer senin o kadar Ahlak satıcılığın aleve işlemiyor biliyorsun.
Evet. Ki zaten hani patlamanızı bekliyoruz. Bölümlerdir bu ikili taktı bu konuya.
Derdir.
Asla unutturmuyoruz.
Ben diyorum ki iddia patlamaz. Ya bu burada kıvıracaklar. Bu değil. Şimdi değil. Ama aynen ön sözü hani şey diyecekler büyük ihtimal.
Bu sizin ilişkinizi konuşuyorduk falan diyecek ama.
Görkem büyük ihtimal şey diyebilir. Hani ben dert yanıyordum. Amcamdan akıl alıyordum. Bu şeyi de anlamadım. Görkem şey diyor ya, beni elde edemediğin için Ömer öyle bir şey.
Evet, Görkem'deki özgüven keşke herkeste olsa.
Keşke herkese. Bir de Görkem acaba senaryo içinde senaryo kendi üretiyor olabilir mi?
Kendi spontane değil mi orada?
Kendi <laughs> yazıyor, diyor ki ya bu da bana aşıktır herhalde değil mi?
<laughs> Bu da bana aşık herhalde.
Bu da bana aşık.
Bir de kardeşim hiçbir gelişmeleri takip etmiyorsun. Adam zaten bir aşkı var. Hiçbir zaman sana aşık olmadı.
Olmadı. Yani biz sadece bir mesajlaştınız diye.
Ha, bir iki tekila içti seninle falan. Sonra zaten mazbut hayatına geri döndü.
O kadar. Bu kadar zaten Ömer'in ederi. Ama ben kesinlikle bu bölüm patlamayacaklarına eminim. Yani bu %100 eminim.
Anladım. Devam edecek böyle.
Orada şey geliyor böyle hani yavaş yavaş ön hazırlık tık tık tepside bize sunuyor.
Yırtacaklar. Anladım. Ufak bir şüphelenme. Güzel olur. Bence de hemen patlarsa zaten bu olay çok büyük bir olay çünkü zevki kalmaz.
Zevki kalmadı. Böyle hafif hafif böyle hafif hafif gelsin.
Evet, evet.
Peki bir şey söyleyeceğim. Fatih deliriyor zaten. Delireceğini söylemiştik.
Evet.
Giray Doğa'yı nasıl buldu? Bir şey söyleyeceğim. Ben çok güldüm şey sahnesine, maraton.
<laughs>
Yani kendimi kaybettim. <laughs>
Orada ben ruhen kendime en yakın hissettiğim isim Nilo.
Nilay.
O koşuş.
Kesinlikle. <laughs> Yanları tutuş lanet olsun.
Arkalardan böyle. En arkada kalmış böyle artık yakalayamıyordu ve kestirme görüyor.
Mustafa ne olur beni tut.
Peki bir şey soracağım. Giray'la şimdi Doğa flört ediyorlardı ama çok küçük bir flört.
Hı hı. Evet. Nasıl öpüşmeye geçti?
Yani çok da yani onu öpüşmeye geçiş için çok ani değil mi?
Çok ani. Acaba diyorum Doğa Fatih'in onu gördüğünü fark etti de, yani onu izlediğini fark ettiği için mi bir anda öp beni?
Mi yaptı mı? Öp beni falan mı dedi? Çünkü hani çok ani.
<laughs> Çok çok O neydi ya?
Bir de okulun ortasında falan.
O parmak işte. O ne ya?
Ömer'in oradaki arabadaki tipi Ömer'in diyorum.
Fatih.
Fatih. <laughs>
Ne? Bunlar gözlerin önünde birbirlerini seviyorlar mı? Gerçekten öyle oldu. Yani şey ama tam birazcık daha flört bence Giray'la Doğa arasında daha zevkli olabilirdi.
Evet, o kadar hızlı hızlı bir atak.
Galiba bu pikniğe götürmek gerekiyor galiba. Yani hoşlandığın kişiyi pikniğe götüreceksin.
O mu? <laughs> İşin sırrı.
Diyeceksin ki gel burada mangal var. Domates var.
Kişi başına birer kanat. Gördün mü onu?
<laughs> Gördüm gördüm.
Bir tabak herkese birer tane düştü.
Bir tane ısırıyorlar.
Lanet olsun sizin yakacağınız mangala.
<laughs> Ya, bir de holding sahibisiniz ya.
Aynen.
Hepiniz zenginsiniz.
Yaktırsanız da orada birine o kadar koşmuşsun ama görünce sinirim tepeme çıktı.
<laughs> Koyacaksın orada bir soğuk birayı da lıkır lıkır keyfimize bakıyor.
<laughs> Aynen. O neydi öyle ya? Bir de oradan sonra kaçta koştularsa oradan sonra Mustafa işe gitti. Ona da içim daraldı.
Evet.
6'da buluştular herhalde.
Evet ben onu çok düşündüm. Ulan hava da aydınlanmıyor dedim.
<laughs> Aynen.
Mustafa ne işine gidiyor? 3'te 4'te işe mi gidiyor Mustafa?
Aynen.
Mustafa da yakında Kayhan tarafından. <laughs>
Pavyona düştü. Ayaküstü.
Ayaküstü. Gel burada işletmesi var mı, işletmesi var de.
Aa, bakmıyor falan.
<laughs>
Şey diye korktum ama orada böyle biri görecek Mustafa'yı.
Ay evet ya. Mustafa oradan da yırtamaz çünkü.
Evet evet. Çok kötü. Yani durduk yere <laughs> gidecekti aynen.
Ortalık karışacaktı. Doğru söylüyorsun ama bakıyoruz. Pembe iyi oldu ya. Pembe bu gelin, bu hayat iyi oldu.
Evet, Pembe hak etti bunları.
Bir şey söyleyeceğim. Yani ya İstanbul'da 127 bin tane falan bebek mağazası olabilir. Tam bakmadım.
Hı hı hı.
Nasıl? Tamam dizi de anladık yani.
Denk geldi.
Tam dizi de.
Yani evet bu kadar da hani nerede?
Ak merkezin buluşma noktaları. Zorlu Center mı? Bana biri açıklasın bunu.
Yani belki de Ak Merkez'de hani karşılaşma bence de çok.
Çok zorlamaydı ya. Bir de ben ödeyeceğim.
Evet evet. Orada evet Pembe de yani.
O benim kocamın çocuğunu taşıyor. Lan kasiyer ne yapsın? İşçiyim ben, keşke şey dedi.
Ne diyorsun lan?
1 Mayıs lan bugün. <laughs> Öyle bir çıkışsaydı yani.
Yürüyün gidin lan buradan, manyak mısınız nesiniz diye.
<laughs> Keşke ya. Keşke öyle çıkışsaydı, iyi olurdu. Rüzgar, Giray arkadaşlığı çok yabay.
Yabay yabay.
<laughs>
Orada bir dakika, Doğa tatlı bir kız. Dişçilikte okuyor.
Dışçı, çoluğu çocuğu var.
Bir tane Doğa var böyle.
Bir tane daha var çoluğu çocuğu olan.
Tatlı bir kız. Onu da vurguluyor sürekli. Tatlı bir kız. Yani Doğa'nın öne çıkan özelliği bu mu?
<laughs> Ya Rüzgar dur dur dur.
Ki Doğa'da hani tatlı bir kız değil. Doğa aşırı derecede Nemrut bir kız.
Nemrut şöyle suratı şey.
Yani tatlı demezsin Doğa. Yani tatlı bir kız olarak kalmaz aklında.
Ha, neşeli değil bir kere, hiç gülmüyor ki.
Hı, şey var ya, Doğa diye bir kız, Nemrut.
Ne istediği belli değil.
Sürekli acı çekiyormuş gibi bakan.
Mutsuz.
<laughs> Aynen.
Sürekli kakası varmış gibi içinde.
<laughs> Aynen. Gergin.
<laughs> Zor tutuyorum.
Yani tatlı bir kız olarak tanımlamazdım.
Kaka demişken bir bilgi verebilir miyim? Çok ilginç bir bilgi vermek istiyorum.
Hı hı.
Bu ara yani kuşlara çok dikkat edin. <laughs> Bu bir şey olmuyor.
Aktifler mi?
İshal salgın var galiba kuşlarda. Zor kaçıyorum. Pıt önüme düşüyor. Tıt sallıyorum. Pıt hani bunu hani ekstra bir bilgi olarak vermek istedim.
Ha, evet evet anladım.
Seyircilerimize dikkat etsin. Kuşların olduğu yerlerde çok dur. Şansa bugün yine önüme düştü. Dedim ki abo <laughs> yandık dedim. Şimdi bakıyoruz neler var neler.
Bir çanta olayımız vardı.
Aa, bir şey söyleyeceğim. 40 bin euro. 40 bin euro. Pardon.
Yani ben şuraya takıldım. Fatih bakıyor bakayım hangi çantaymış. Güzelmiş diyor. Ulan Fatih sen çantadan anlayacak kumaş mısın? En fazla çanta olduğunu anlarsın. Aa çantaymış.
Maksimum. Ay bir de bir şey söyleyeceğim. Çanta. Yani böyle dediğim için kesinlikle karşıyız. Timsah yılan derisini geçtim. Yani timsah yılan 20 bin euro etse bu insan derisi o zaman. <laughs> 40 bin euro.
Yani değil mi? Bu kadar <laughs> bağlıysa insan de doğru doğru diyorsun.
Yani bu çok manyak. 40 bin euro yani bari tutarlı oluyor.
Ünlü insan derisi.
<laughs> Ben
Marilyn Monroe'nun
Bir parçasının yapay zeka ile üretilmiş halde.
<laughs> Aynen. Ya orada tepki göstermeleri normal ama mesela orada da diyor ya alayım hepsine birer tane sussunlar falan.
Ay ya o da yani tam Görkem. Görkem var ya tamamen kontak kanka.
Evet, evet. <laughs> Görkem yemiş kafayı.
Yani uçmuş ya o hani o da gerçekten yani bir eğer gelecek sezonda kalma iddiaları varmış. Yani gelecek sezon devam edecekmiş.
Hmm.
Görkem olacakmış. Bence zaten sezon finalinde Görkem'le Ömer patlar olayı diye hep seninle söylüyorduk.
Hmm. Evet evet doğru.
Bu Görkem yani o 3. sezon son sezon olursa tımarhaneye yatar.
Evet yatırırlar.
Beyaz giydirirler onu, arkadan bağlarlar. Öyle deli.
Murat Kekilli gibi. Doğru öyle deli.
<laughs> Vallahi köşelerde delirir o.
Doğru.
Ben doğayı duymak istemiyorum. Tepsiler havalarda uçuşuyor. <laughs>
Bir de bir şey söyleyeceğim. Hani böyle Fatih o kadar sinsice işliyor ki mesela Doğa öyle bir şey yapmıyordu.
Evet.
Doğa ne olsa şöyle böyle doğal yani içtendi. Bu annesi Pembe'nin diyeceklerini önceden kuruyor kafada. Diyor ki şimdi böyle böyle bir şey yaşadık. Önce anlatıyor. Annen diyor
Söyleyecek diyor. Hani haklında olsun diyor.
seni paylaşamıyor herhalde, kıskanıyor falan diye önden kuruyor. Fatih de yiyor.
Yiyor yer abi. Fatih'in yemeyeceği bir şey mi var?
Sen beni paylaşamıyor musun falan diyor annesi. Demek ki ikna olmuş.
Ya bir şey söyleyeceğim. Fatih bile diyor ki paylaşılamazım.
Ulan Fatih.
<laughs> Ulan Fatih var sen de be dayım ya. Bu arada Fatih'in bütün ailesi Almanya'da yaşıyormuş.
Gerçek normalde mi?
Gerçek normal hayatta da Almanya'da yaşıyormuş.
Hmm.
Bir yer...
Bunu bize bırakmışlar. Hediye.
Sürpriz.
<laughs> Bu burada kalsın diye.
<laughs> Seni Almanya'da istemiyoruz.
<laughs>
Başka neler oldu? Zülkar'ın takibine ne diyorsun?
Zülkar'ın takibi ya bizim kızlar işte Alev'de Doğa'da artık işin kurdu oldukları için ama çok güzel hareket yaptı Alev.
Başladım. Evet iyi yaptı ya.
İndi orada Fatih'e gitti.
Hani sanki Apo'ya gidiyormuşsun gibi falan bir Fatih.
Hem pembeyi de patlattı. Zülker de herhalde biz rica ettik diye ufaktan bir rol yazılmış.
Evet. Doğru, seni dinlemişler.
Diyor ya abi yakındayım geleyim mi ben? Kapının önünde.
<laughs> Kapını. Bak ama eğer hani sen hep Zülkar'ı simit poğaçayla görüyorsun ya. <laughs> Zülkar öyle olsaydı inandırıcı olmaz mıydı bir tık daha? <laughs> Yeni bölümde neler olur? Vallahi aklıma bir şey kalmadı benim. Ne diyorsun? Ben bir şey söyleyeyim mi? Giray'la Fatih'in bir güç kavgasına kesin şahit olacağız. Çünkü Fatih uğraşır.
Evet evet uğraşacak. Şimdi Giray onlara bu şifacıgil muhabbetini, krem muhabbetini zaten yapmıştık geçen bölüm.
Hı hı. Aa, Nursema Rüzgar'dan da bahsedelim.
Ha tabii evet evet.
Unuttum.
Ya işte bakalım ama evlerine gitmesini biraz abartı buldum.
Giray'ın mı?
Ha? Yani Fatih'lerde ne ev işin var senin?
Hani şey olarak. Ha evet ya, yeni bölüm ne alaka? Ben de bu arada Şifacıgil.
Hı, tamam sağ ol teşekkür ederiz.
Ne? Ne? Acaba şey Nilay'ın o şeyinden de o kremi için gitmiştir bence.
Kremi için galiba. Hı.
Nilay köşeyi döner.
Evet.
Dönsün Nilay da.
<laughs> Nilay hak ediyor.
Nilay hak ediyor. Nursema, Rüzgar, Umut. Biliyorsun Umut'la doğada plan yaptılar. Rockçı oldular.
O neydi öyle? Umut'un tipi neydi öyle?
Ay ya.
Umut'un tipi neydi öyle?
Yani Rüzgar bir kere daha şey demişti. Nursema ne yaptın ya?
Allah, iyi kurtuldum.
<laughs> Şu manyak da yıkıktı, iyice yıkılmış.
Aynen. Kaldırmış yakaları böyle vampir gibi.
Sorma ya, sorma. Bir şarkı söyle sussun tıkı tıkı.
Ya Rüzgar'ın Pembe'yle konuşmaya gitmesi yine aşırı saçma bir hamle olarak buluyorum.
Aşırı cringe'ti. Yani bu resmen Nursema'yı yok saymak. Bu korumacı bir tavır değil.
Ya aynen. Ben bir konuşayım Pinko'yla lan. Hani sana ne münasebet.
Ne münasebet, sen zaten kızı patlattın, gerek yok.
Kızı patlattın.
Bak şimdi ulan Pembe sen hiç ders almıyor musun? Yine birilerini buluyorsun. Bu sefer Hikmet'i buldun.
Evet ya. O kim, nasıl bir gelecek acaba?
Peki gelecek mi yoksa reddedilecek mi? Bir bölümlük falan olur ya.
Bir bölümlük gelir birileri.
Çünkü Nursema kesinlikle evden ayrılır.
Ya bir de siz kızın başına neler getirdiniz? Ne çabuk unutuyorsunuz ya. Ne yüzle yani, değil mi?
Evet, ne yüzde yani. Evliliğine evlendi, başına gelmeyen kalmadı. Umut'a karşı çıktığınız bir şeyler oldu, ortalık karıştı. Yani
Orada sadece Rüzgar çok güzel bir kelime söyledi. İşte davul bile dengi dengine falan dedi ya Pinko. İşte birbiriyle uyuşmayan insanların sonunun ne olduğunu gördük dedi. Rüzgar dedi ki uyuşanların da sonunun ne olduğunu gördük.
ah
Hani sen bir otur işte Apo'yla sen evlisin.
yani düşün Pinko, artık sen Kuduru Kapo ile evlisin.
Kuduruk Apo.
Daha sen çok çok patlayacak ama yani. Alev'in daha olayı ortaya çıkar.
Apo'nun <laughs> evdeki sinir. Ya gitti gene Mustafa'ya patladı ya.
Gelene geçen. Ya evet ya, bir şey demiyor Mustafa. <laughs> Ya yeter ya.
Yatın tamirini yaptırdık. Buna sus yaptırdın madem, sus, ne lafını yapıyorsun?
Ya biz bile hatırlamıyoruz lan yat aldığını.
Yat mı kalmış?
Yat mı kalmış harcı? Doğru söylüyor. Havalar daha yeni yeni ısındı.
Aynen.
O da dersini verdi ama dedi ki havaların <laughs> soğuması falan önemli.
Evet.
Ay sanki paran yok ya Apo.
Aynen. Para için mi diyorum? Bu işi peşinden koş falan. Ne anlatıyorsun ya?
Ya sen var ya yüzyılın cimrisisin. Çünkü siz israf karşı tayfa olduğunuz için Apo'nun da cimri olduğunu düşünüyorum.
<laughs> Aynen. Bence de kesin cimri Apo zaten.
Alev'e bonkör ama eve cimri.
Evet cimri doğru.
Mesela evdeki eşyalara bak, 950 yıllık. Değişmiyor bir türlü.
Evet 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 doğru.
O bir de
Çantaya düş. Ev alırsın, araba alırsın ya. Bu arada Pinko ev araba da alamazsın. O kadar da abartma.
ha iyi dedin onu. O kadar da değil.
<laughs>
Ben baktım 40 bin euro 1 milyon küsüre denk geliyor.
Aha. Bir trilyon falan değil mi?
Bir tok alabilirsin.
Yani.
Tok. O da ev değil.
Ara ev değil ama.
Ev hayatta alamazsın. Bir de şey çok bu televizyonu koydukları oda var ya, beni çok rahatsız ediyor.
Evet. O nasıl bir oda ya?
<laughs> Ya biçimsiz. Biri uzanıyor, biri oturuyor, biri kalkıyor, biri kulaklıkla ne oluyor diyorum.
<laughs> Aynen. L de değil, yarım L koltuk.
L'de yarım L, bir yanda koltuk var.
Göt göte.
Hani onu da bir değiştirirseniz sevinirim.
Oraya da başka bir şey yapalım. Bu arada Görkem'in turuncu takım elbisesi çok güzeldi.
Başka bir şey yapalım. Lütfen.
Onu da eğer içinden gelen varsa bize hediye edebilir.
Aa. Aa, gerçekten çok güzeldi o.
Gönderirseniz <laughs> adresimize. Evet çok beğendim.
Çok, ona da çok yakışmıştı.
Evet çok güzeldi. Çok beğendim.
Ama daha o delireceği için son onun ilk kıyafetleri.
Tabii tabii. O hani. <laughs> Aynen.
O daha beyazı çekecek. Alev'in siyah elbisesi çok kötüydü.
Alev'in, ha evet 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 evet.
Alev düşüyor mu kalkıyor mu? Ayağında bir problem mi var?
Abi bu arada gerçekten Alev'in çizmeleri çıkarttırmıyorlar.
Böyle yürüyordu Alev. Evet. Evet. Başka bir çizim bu sefer yine bordo.
Ne oluyor yani, bize bunun açıklamasını yapsın.
Hayır, Alev de boylu postu zaten hani.
Ya da ne bileyim neyse. Ya olmuyor galiba. Spor ayakkabı olmuyor. Adidas giyinemiyor.
Hani acaba olabilir belki kendisi mi öyle rahat ediyor diye baktım. Normal hayatta normal spor ayakkabıları falan var.
Eyvah. Ya yok, niye hiç kimse spor ayakkabı giymiyor gerçekten? Bir koşuda giydiler.
Aynen. Aleve lütfen. Acil Aleve spor ayakkabılı kombin.
Lütfen. Ben diyorum ki bir, başlıyoruz. Görkem patlamaz Ömer.
Bu bölüm patlamaz diyorsun.
Görkem Ömer patlamaz. Nilay köşeye döner.
Okey.
Giray ile Fatih güç gösterisi yapar. Nursema da evden ayrılır.
Nursema evden ayrılır. Rüzgar'la taşınmaz ama diyorsun onlar bir şeyler.
O ama ayrı kalırlar. Nursema sen de buranın en güzelisin diyor. Ya üf, tamam ya. Ne abarttın ya.
Nursema güzel. Nursema var.
Nursema güzel zaten. Sorun değil ki. Nursema da güzel olduğunu biliyor da senle muhatap olmuyor.
Aynen.
Hikmet de bir geliyor o zaman iyi. Yeni gelen Nursema ona tutuluyor.
Aa öyle oluyormuş.
<gasps> Olur mu? Ya yok ya.
Yok yok o kadar ayran gönülde değil.
Nursema Rüzgar iyi gitti.
Peki bir şey söyleyeceğim. Çimen hanımefendi.
Ay ona bak.
Bir şey söyleyeceğim. Öyle bir hemen başörtüyü çıkardı, göbeği açık giydi gene. Bu kadar yüzeysel.
Çektiğini kurumu.
Ne oldu geçen gün oruç tutuyordun, yeni yeni alışıyorum, öğreniyorum. İçimden geldiği için yapıyorum diyordun. Yalancı.
Yalancı.
Pislik.
Bir şey söyleyeceğim. Onlara ne oldu o aileye? Ay, o aile şöyle ortaya çıkabilir mi sence?
<laughs> Bu normal hayatına döndü.
Hani Görkem evi terk ediyor, tekrar eve dönüyor. 2-3 sahnesi olacak falan gibi.
Olabilir. Olabilir.
Hani Gökhan'a falan ne oldu abi?
Yok oldular ortadan.
Bir dönmeyecek mi Gökhan'a?
<laughs> Bir de Çimen şey dedi ya, işte bir anda evlendiler şey dediler. Çimen sen de gel bizimle yaşa. Ay yok orada kurulu düzenim var.
Evet.
Ne kurulu düzenim var lan? Turizm otelcilik.
Çimen mi? Bir dakika, bir daha. Şimdi çıkarım.
Şimdi Ömer'le Kıvılcım sürpriz evlendiler ya.
Ha, evet.
Orada Kıvılcım Çimen'e dedi ki sen de gel burada yaşa.
Evet.
Dedi ki Mete de evet ya kanka gel takılırız.
Hı. Gel.
O da dedi ki yok kurulu düzenim var.
Ya şu Metehan'la Çimen'i de yapın ya. Aman ne olacak ya?
Evet yapın, herkes yapmışsın zaten.
Metehan gerçekten dizinin en yakışıklısı.
Onlar inşallah yakınlaşırlar ama Çimen
Yanlıyor gibi.
Umut'u yanlıyor gibi değil mi ya?
Yani böyle bir arkadan şu sesin çok güzelmiş, iyi olmuş bir yapmayın abi, aranızda 40 yaş var ya.
Evet ya.
Artık bunu gerçekten kaldıramam ya.
Olabilir mi?
Sinir.
Ama Gökhan da o yaşlardaydı. Umut yine en azından daha genç takılıyor. Gökhan?
Ama kanka ya bir şey söyleyeceğim.
Dedo.
Umut da bakmaz herhalde değil mi? En iyi arkadaşının yeğeni.
Evet de ben artık kim kim kime bakar, kim kim kime bakmaz.
Doğru, Kızılcık Şerbeti. Bir de hani Umut yani şey yapıyordun, kaçak elektrik çekiyordun o evlerde.
Evet doğru ama bilmiyorum.
Hani senin mazin biraz <laughs> karışık.
Doğru. Ay bilmiyorum inşallah bir şey olmaz da bize çok sevimsiz.
İnşallah olmaz. Vallahi batar, batar bana. Bu sefer diziyi tamamen yayından kaldırılması için RTÜK'e sürekli şikayet yaparım.
Cimer. <laughs>
<laughs> Merhaba Kızılcık Şerbeti'yle Umut Rüzgar sizce... Ay Umut Rüzgar diyor. Allah'ım gay yaptım.
Umut Çimen.
Umut Çimen sizce de olmuş mu? <laughs>
Umarım öyle bir şey yaşatmazlar bize.
İnşallah, inşallah. Var mıdır eklemek istediğim bir şey?
Yok, sizin de aklınıza gelen bir şey varsa yeni bölümle ilgili tahminleriniz bekliyoruz.
Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.
Hoşça kalın.